Arkadaşlar görmüş olduğunuz buradaki zombilerin bazıları suçlu. Şimdi biz küçük zombi ve zombi babayla buradaki tünellere ineceğiz ve suçlu olan zombileri aşağı atacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların da devamı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hazır mısınız zombi baba ve küçük zombi?
Hazırız Kerem komiser, haydi. Hadi seni Kerem komiser, girer artık şuraya.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi elmas tünele iniyoruz. Eğer ki elmas zombi suçluysa onu lavlara atacağız. Buradaki basınç plakalarına basarak onu lava göndereceğiz. Haydi gelin zombiler. Aşağı atlıyoruz. Birazcık yüksek.
Dur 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 Kerem komiser, dur bekle. Ana o benim amcaoğlu la, onu atmayak la ne olur.
<laughs> Vallahi zombi baba kusura bakma ama kötüyse hepsini aşağı atacağız. Hiç kusura bakmayın o yüzden. Amcaoğlu falan dinlemem yani arkadaşlar. Zombiler zombi babanın amcaoğluymuş öyle diyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Neyse hazır mısınız? Atlıyorum, atladım. Gelin çabuk. Beni yalnız bırakmayın, gelin.
Geldim.
Tamam.
Ha, o su ne biçim soğukmuş la böyle. Allah dondum valla.
<laughs> Neyse arkadaşlar yolumuza gidiyoruz. Burada bir sandık var. Olamaz. Lan bu ne? Çocukları almışlar. Çocukları esir almışlar.
Çocuklar.
Kenara gel kenara, sen de çocuksun.
Allah oğlum. Çık çık çık, seni çocuksun harbiden de.
Seni de esir almasınlar.
Kerem komiser.
Arkadaşlar elmas zombiler kötüymüş. Bunu görmüş olduk. Elmas zombileri yukarı çıkınca aşağı atacağız. Hiç kusura bakmayın yani. O elmas zombi lava hak etti. Neyse şu sandıkta ne varmış? Sandık boş. Aa oradaki kapı açılıyor.
Kerem komiser. Kapı açılıyor harbiden de, sen aç kapıyı, ben gireceğim kapıdan.
Dur dur, tamam tamam. Ben açtım, koşuyorum. Ah giremedim. Biz nasıl gireceğiz?
Dur.
Tamam küçük zombi sen aç.
Dur bir saniye.
Sen aç, sen aç sandığı.
Açıyorum açıyorum, açtım gel.
Tamam ben de girdim. Şimdi o orada kaldı. Aa buradaki sandığı açacağız galiba.
Tamamdır.
Evet gel. Küçük zombi de geldi. Şimdi hiç zaman kaybetmeden buradan devam edelim. Haydi bakalım.
Kerem komiser dur.
Siz?
Burada kırmızı ve mavi alan var, sen polis olduğun için maviden git.
Doğru. Arkadaşlar doğru söylüyor. Polisler maviden gider. Siz de o zaman bu taraftan gidin. Ben şöyle şuradan hop tamam geçtim. Haydi bakalım koşun.
Haydi bakalım, biz de kırmızıdan gidiyoruz, ana dikkat et.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Mamam. Korkuyorum.
Tamam tamam.
Korkmasana oğlum.
Tamam Allah. Allah düşüyordum.
Kerem komiser dikkatli ol.
Az kaldı. Onlar geçti sayılır. Evet onlar geçti. Ben de geçtim. Çok güzel. Şimdi buraya da geçelim arkadaşlar. Şuradaki sandığı açmayı unutmayın. Evet sandığı mutlaka aç zombi baba. Sandığın içinden bir şey çıkacak herhalde. Bakayım benim sandıktan ne çıkacak arkadaşlar. Hop.
Açtım. Ana bu ne böyle şifre çıktı.
Aa kapı şifresi.
Allah yanıyorum.
Allah düştü düştü. Zombi baba yardıma geliyorum. Zombi baba, zombi baba. Çabuk gel çabuk çabuk çabuk.
Aa yanıyorum ha.
Ah tamam.
Tamam kurtuldum.
İyisin iyisin iyisin.
Ana. Ah, şu şifreyi Kerem komiser. Ana beni bunlarla belalı yapma.
Tamam.
Ana yanacaktım.
Bu birinci kapı şifresiymiş. Bu da ikinci kapı şifresi. Birinci neymiş? 159, ikinci 753. Yani 159 753. Hemen deneyelim. Evet yazıyorum. 159 753. Evet işte açıldı. Çabuk çabuk gelin.
Aha açıldı. Girin içeri.
Burada bir yazıyor. Ana bir mi?
Evet, aferin. Okuma yazmam var, aferin. Rakamları da biliyor, güzel. Buradan
Kerem komiser. Baksana her bir yerde rakam var. Burada bir yazıyor. Aha da bak karşıda da iki var.
aynen aynen, gördüm gördüm. Galiba o tarafa doğru gitmemiz lazım ama dikkat edin. Lavı boylamak istemiyorum. Arkamdan yavaşça gelin. Haydi küçük zombi. Zıpla zıpla.
Ana. Tamam. Geldim.
Helal, aferin, güzel güzel. Arkadaşlar şurayı da geçelim şöyle hızlıca. Çocukları kurtaralım ve o elmas zombiyi lavlara atalım arkadaşlar. Çocukları kaçırmış terbiyesiz.
Ana Kerem komiser. Burası çok sıcak oğlum ne biz bu kadar sıcağa gelemiyoruz.
Gel gel. Daha senin amcaoğlunu lava atacağız, unutma.
Allah'ım yarabbim şunu hatırlatıp hatırlatıp durma ya.
<laughs>
Ben amcaoğlunun düşmesini istemiyorum Kerem komiser.
Ama yapacak bir şey yok, gördünüz çocukları kaçırmış. Mesela zombi baba düşün. Senin çocuğunu birisi kaçırsa ne yaparsın?
Vallahi ne yaparım? Ben de lava atardım herhalde Kerem komiser. Vallahi hak veriyorum sana.
Yani orada benim, siz görmediniz belki ama orada bebek polis var arkadaşlar. Belki siz görmüşsünüzdür. <laughs> Oğlum nasıl düşmeyi beceriyorsunuz ya? <laughs> Aha burada bir kapı var, gelin. Tamam.
Geldim ben de.
<laughs> Tamam güzel.
Ben de geldim.
Şimdi sessiz olun, sessiz olun.
Ana dur dur.
Ne olur ne olmaz.
Tamam.
Aha işte buradalar.
Ana. Dur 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 Kerem komiser ana bunlar zombi belki bunları ikna edebilirim. Ana çocuklar da orada valla.
Hayır hayır. Çocuklara silah çekmiş, görmüyor musun? Baksana benim çocuğum orada.
Görüyorum görüyorum.
Canım oğlum benim.
Ana.
Canım oğlumu kaçırmış. Aha dur lan, bunları buradaki şalteri kullanarak galiba bir şey yapacağız. Açıyorum şalteri.
Basayım şalteri yani ben basacaktım.
Aha aşağı düştüler. Aşağı düştüler. Gelin gelin gelin.
Allah! Ulan oğlum zombileri niye attın la?
Çabuk çabuk.
Hadi ben onlarla konuşacaktım.
Aşağıda yanıyorlar. Şunlara bak. <laughs>
Zombiler ölmeyin la biz buradayız la.
Yok lan yok, ölsünler ölsünler. Aha öldü, hepsi öldü. Çocuklar gelin gelin. Artık özgürsünüz. Kurtardık onları artık, çabuk çabuk. Artık şuradan çıkalım. Çıkış düğmesine bastım ve çıktık. Evet işte hepimiz geldik, çocuklar da geldi, güzel. Çocuklar iyi misiniz? Lütfen. Oğlum iyi misin?
İyiyim baba, merak etme. Ama o kötü zombi var ya, az kalsın öldürecekti bizi.
Tamam tamam, iyisiniz, kurtardık sizi. Şimdi arkadaşlar elmas zombiyi aşağı atma zamanı geldi. Şuradaki basınç plakalarına.
Atma sana Kerem komiser belki de suçlu değildir. Ana belki de ona zorla yaptırmışlardır.
Ya zombi baba tamam bak, senin arkadaşın biliyorum ama atmak zorundayım. Orada benim oğlum var. Fakir zombi var, zengin zombi var. Bunların başına bir şey gelebilirdi, o yüzden acımadan gönderiyorum aşağı, defol. Yan orada.
Allah'ım yarabbim ölme ölme ölme.
Yok yok yok, ölsün, hak etti bunu, hak etti.
<laughs> Güzel bir can aldı.
Hak etti, hiç kusura bakma zombi baba. Biliyorum senin amcaoğlu onlar da.
Ben olsam ben de yapardım.
Aferin küçük zombi, aynen. Bak arkadaşlarını kurtardım, neyse. Hiç zaman kaybetmeden ben buraya atlıyorum, arkamdan gelin. Tamam mı? Hop zıpladım.
Tamamdır. Allah geliyorum ben diyor. Aa, Çiş suyu.
Aa.
Evet, kusacağım.
<laughs> Yok yok, bu çiş suyu değil, bu benzin. Benzin bu. Evet evet, benzin. Çiş suyu mu bu?
Oğlum hiç benzin gibi kokmuyorlar. Harbi çiş gibi kokuyorlar. Bu niye la böyle? Kusacağım valla.
Harbiden midem bulandı benim de. Aa dur lan bir saniye. Burada iki tane motor var. Acaba sandıklarda başka bir motor mu var? İşte burada. Şu kitapları bırakalım. Diğer motoru alalım arkadaşlar. Hemen koyuyorum. İşte motor geldi. Güzel. Tamamdır. Şimdi motorları sürelim.
O zaman ben bu motora bindim. Ben de buna biniyorum o zaman.
Gitmiyor bu. Aa, benzinleri koyacağız galiba. Aynen bak, burada benzinler var.
Bir de benzin var lan. Yok la, dur dur dur. Az benzin varmış. Neydi benzin bidonu?
Dur, orada da bir tane var galiba. Onları bölüştürelim. Heh, tamam.
Ben aldım bunu. Bekle.
Sen ona biraz koy. Şuna da biraz koy. Ben de buna koyayım birazcık. Şöyle benzinleri koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan uçacağız. Bakalım sarı zombi iyi mi kötü mü? Şuna da birazcık koyayım.
Benzin bitti. Kerem komiser hadi la, bu kadar benzin yeter.
Tamam. Haydi atlayın, gidiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız Kerem komiser.
O zaman 3, 2, 1 basın.
Hadi.
Gidiyoruz. Allah!
Allah diyorsun Allah.
Oha! İşte geldik. Tamam tamam, güzel. Hepimiz geçtik. Şimdi bu arabalara bineceğiz. Ama bundan iki tane var yine ya. Küçük zombi, bu sefer sen zombi babanın arkasına atla.
Tamam Kerem komiser, sorun yok.
Tamamdır. Ben gidiyorum. Arkamdan gelin, tamam mı?
Hadi bakalım zombi atlar ama.
Sen arkasına atla.
Tamam atla da.
Arkadaşlar basıyorum. Allah! Hayır!
Allah geliyorum ben.
Allah! Bismillah. Zombiler burada.
Aynen gene zombilerle baş başayız.
Aa dur dur.
Zombiler duyun.
Baksanıza, kalp çıkıyor, kalp.
Ana.
Bunlar galiba bize zarar vermiyor. Aynen aynen. Bak, zarar vermiyorlar. Bakayım. Aa, silah veriyor. Silahları alın, silahları. Bakayım.
La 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 la. Ben bunların iyi olduğunu vallahi biliyordum. Anne mermi de var vallahi burada. Ay senize mama mermileri.
Aynen.
Ana benim mermi nereye gitti la?
Tamam, bu da silah ve mermi veriyor. Tamam, silah ve mermilerimizi aldık. Arkadaşlar şimdi bu kapıyı açacağız ama karşımıza neyin çıkacağı belli değil. O yüzden tetikte olun, tamam mı? Silahlar elimizde. Bekliyoruz. Hazırsanız kapıyı açıyorum. Hazır mısınız? Küçük zombi sen tamam, sen şöyle geride bekle de ne olur ne olmaz. Şimdi ben polis olarak görevimi yapmak zorundayım. Çocukları koruyoruz arkadaşlar. Açıyorum kapıyı. 1, 2, 3 açtım. He, lan bu ne? Ateş edin! Ateş edin! Vur vur vur, hepsini vur. Evet, hepsini öldürdük. Herkes iyi değil mi?
İyiyim Kerem komiser.
Tamam tamam.
Ben de iyiyim.
İşte çıkışa ulaştık arkadaşlar.
Ha, çıkış orada. Çıkış çıkış.
Gelin gelin. Oh be. Çocuklar vallahi burası gerçekten çok zordu ama sarı zombiler iyiymiş. Bize silah verdiler, baksanıza. Elimizdeki silahların hepsini onlar verdi. Şuraya atalım silahları.
Atalım bakalım ana. Bunlar artık gerek kalmadı.
Aynen öyle.
Ama ben siyah istiyorum.
Silahı boş ver ya. Silah ne yapacaksın? Çocuklar silah kullanmaz. Yeter o kadar. Birazcık kullandın yeter. Arkadaşlar sarı zombiyi lavlara atmıyoruz. Çünkü bize yardım etti. Şimdi yeşil çukura iniyoruz. Burası da vallahi içimi ürpertmiyor değil yani. Dikkatli ol, düşme.
Kerem komiser bak aşağısı değişik bir su var. Aman ha dikkatli ol, zehirli olabilir.
O zaman atlayalım. Mecbur ineceğiz yani. En son şu gökkuşağı çukurunu. Aşırı merak ediyorum burasını ya. Şuraya baksana.
Bakayım ana harbiden de mükemmelmişler. Burası zaten benim zehire karşı bağışıklığım var. Korkmayın Allah gittim valla.
Allah düştü. Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan bu ne? Hayır. Allah saldır saldır saldır.
Kaçın.
Saldırın hepsine, vurun hepsine.
Kaçırsanız da Kerem komiser ne bekliyorsunuz?
Aa tamam.
Beklemiyoruz, saldırıyoruz ya. Heh, tamam.
Oh.
Ana, niye bu kadar geç kaldınız?
Oh güzel. Şey düşmedi mi? Baksana bu kapıyı nasıl açacağız?
Ana bende şalter var la galiba bu zombiden düştü.
Heh.
Dur dur kapıyı açacağım.
Tamam tamam. Güzel. Kapıyı aç. Dur önden gideyim. Arkamdan gelin.
Aha.
Arkamdan gelin. Arkamdan gelin. Tamam. Burada ne var? Allah! Burada büyük zombiler var. Yeşil zombileri aşağı atacağız ama kötüler.
Oğlum dur dur.
Bunu öğrenmiş olduk.
Tamam kötüleri de dur belki onları susturabilirim yani belki bizi saldırmazlar.
Hayır hayır.
Ana zombiler. Biz dostuz da saldırmayın ha.
Tamam tamam neyse. Onlar kötü. Onlarla anlaşma yapılmaz. Burada iksirler var. Ne iksiriymiş bu? Bakayım.
Görünmezlik iksiri Kerem komiser ana görünmez mi olacağız?
Aha! Buldum. Gelin gelin.
Görünmezlik.
Çabuk gelin buraya. Gelin gel gel gel. Bu iksirleri içeceğiz, tamam mı? Görünmez olacağız. O kapıyı açıp aralarından geçeceğiz. Süper olacak. İçin çabuk, iç iç iç.
İçtim Kerem komiser ana bu ne böyle görünmez olduk.
<laughs> Aa dur bir saniye, elinize şişeleri alın da nerede olduğunuzu göreyim. Aha evet.
Ha bak ben buradayım ortadaki benim.
Şu küçük zombi, bu da zombi baba.
Zombi baba. Heh tamam.
Aynen öyle. Tamam. Ama
Hadi sen Kerem komiser.
şişeleri bırakın, şişelere.
Ana şişeyi bıraktım tamam.
Görmesinler. Haydi gelin, takip edin. Kapıyı açıyorum. Evet. Çabuk çabuk gelin. Arkamda mısınız?
Arkandayım da bu ne böyle duvar var burada. Ana ne oluyor lan?
Aa açıldı.
Ha, duvar kalktı.
Burayı da indirelim. Aha.
Anam bu ne aşağıdaki ne oynadı?
Geçtiniz mi? Göremiyorum sizi.
Geçtik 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 kapa kapa.
Burayı kapatalım. Tamam. Aha görünmezlik bitti. Oh be, son anda var ya.
Ay, ne yapacağız? Kerem komiser sıkıntı büyük. Baksana şuraya bir sürü sandık var.
Bir sürü sandık var ve ne yapacağımızı bilmiyorum. Burada da bir sandık var. Sandığı açabiliriz. Bakalım.
Ben içeceğim, ben içeceğim.
İyi aç bakayım.
Ne?
Aha.
Anam bunun içinden zitmek çıktı.
Allah Allah çıktı la.
Tamam. Buldum ne yapacağımızı. Galiba bu sandıkların içinde, yani şuradaki kapının şalteri var. Ben öyle tahmin ediyorum. O yüzden sandıkların içine hemen bakmaya başlayalım.
<chuckles> Abi bu salak jetpack'i sana attı.
<laughs> Tamam, jetpackleri giyin. Hazırım ben. Uçuyorum ve tüm sandıklara bakın.
Ben de hazırım.
Dikkat edin.
Kontrol sandıklara dikkat edin. Ana bu ne la böyle?
Lava düşmeyin, dikkat edin.
Kerem komiser ne arıyoruz burada peki biz?
Ya büyük ihtimal şuradaki kapının şalteri. Yani şalter arıyor olabiliriz. Şuraya da bakalım. Burası da boş. Neresi dolu? Neresi dolu?
Ya bu ne? Boş oğlum hepsi bunların.
Yok yok, illa birisinden çıkacak ya şalter. Bakayım. İşte buldum buldum. Şalteri buldum, güzel. Tamam tamam, gelin arkamdan gelin.
Haydi Kerem komiser koy şalteri şuraya artık. Koysana.
Açtım açtım açtım.
Heh, tamam.
İçeri girin.
Gir içeri gir gir. Hala giremiyorum la bu ne böyle?
<laughs> Ya bir kapıdan bile girmeyi beceremiyorsunuz.
Tamam.
Neyse, çıkışa ulaştık arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeşil zombiyi aşağı atıyoruz. Çünkü bize ilk başta saldırdı. Hemen geriye dönelim. Evet, geriye döndük. Yeşil zombi aşağı gitmeyi hak etti. Küçük zombi, sen at onu aşağı, haydi. Uçarak git ve bas.
Ay bakalım onun cezasını ben vereceğim. Aa, git bakalım.
<laughs> Lan küçük zombi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs>
Üfle. Üf, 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 üflesene Kerem komiser.
Üf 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 üf. Sönmüyor ki bu. Üflüyorum da sönmüyor.
Ana bu sönüyor şimdi korkma. Hay söndü.
Heh, tamam tamam. Güzel. Arkadaşlar yeşil zombiyi de aşağı yolladık. Güzel. Sıra gökkuşağı zombisinde. Onun tüneline iniyoruz. Kötüyse gökkuşağı zombisini de aşağı atacağız. Değilse o da hayatta kalacak. Çocuklar biz gidiyoruz. Ama ilk önce arkadaşlar sırtımızdaki jetpackleri çıkartalım. Tamamdır, jetpackleri atın şuraya, çocuklar geçsin.
Ana attım bindi buraya. Tamamdır hadi bakalım. Küçük zombi ilk sen atla. Ben niye atlıyorum? Çünkü Kerem komiseri ilkini atladı. Ben de diğerini. Şimdi sıra sende.
<laughs> Geliyoruz geliyoruz geliyoruz, hop.
Bye bye. Heh giydik valla. Ana bu ne böyle?
Tamam. Buradan nasıl geçeceğiz? Aha, dönüyor dönüyor dönüyor.
Allah bu ne böyle?
Geçin.
Aa, gelmiyorlar.
<laughs> Gel gel.
Ana kaldım da ben burada.
Zombi baba.
Dur, dur. Bekle bekle. Aa, tamam.
Hop. Tamam, güzel. Şurayı da döndürüyorum. Oha, burası daha hızlı. Geliyorum. Allah Allah, geçemiyorum ha.
Kerem komiser bunlar çok hızlı dikkatli ol. Hey, tamam.
Geçtim, tamam. Güzel. Ne burası?
Anne bak ben buradan da geçtim gelin.
<laughs>
Düştüm burada. Gelsene Kerem komiser buraya ana kaldın orada.
Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum, hop. Allah. Nasıl geleceğim? Oha. Tamam, geçtim, güzel. Şimdi sonunda.
Tamam.
Dur kenara çekil. Bu çok hızlı dönüyor galiba. Oha.
Çekeyim ben kenara.
<laughs> Nasıl geçeceğiz?
Allah bu ne böyle?
Ayvayı yedik. <laughs>
Aa, Geçtim ki.
Vallahi nasıl geçtin lan? Aa, geri geldin.
Ana geri geldi la bu.
<laughs> Dur dur.
Lan oğlum manyak mısın ya?
Aha, geçtim.
Ne oluyor la? Kerem komiser bizi niye burada bıraktın lan? Ne oluyor? Heh, girdim ben de.
<laughs> Tamam tamam. Evet, burada setler var. Ben şu seti giyeceğim. İnek setini istemiyorum. Siz inek setini giyin.
Kerem komiser, sen bizi inek yaptın yalnız.
Ya ne yapayım, yapacak bir şey yok. İnek setini giyin. Bana da beyaz set kaldı arkadaşlar.
Ana küçük zombi inek.
Ne vuruyorsun lan? <laughs>
İnek o inek. Boş ver onu.
Örs var, hiçbir işimize yaramaz. Aha. Ben zümrüt kılıcı aldım.
Vay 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 vay. Ben de Ruby kılıcını aldım. Anne bu ne böyle? Çok iyi.
Arkamdan gelin. Aa, zombi baba gittim mi? Ha, buradaymış. Tamam.
Ay yok buradayım la, bir yere gitmedim.
Arkamdan gelin.
Hadi sene bas.
Gidiyorum gidiyorum, bastım. Bakayım nereye geçiyor. Lan bismillah. Herobrine, dikkat edin.
Allah! Herobrine gerçekmiş lan. Hani sahteydi.
Allah, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Olamaz, bir şeyler oluyor. Hayır hayır, bu ne? Olamaz, yardım edin. Yardım edin çabuk. Bu çok vuruyor.
Mevzu işi bitireceğim lan sana.
Bu çok vuruyor. Çabuk çabuk saldırın şuna.
Saldırsanıza.
Tamam tamam, saldırıyoruz saldırıyoruz saldırıyoruz. Vurun şuna, vurun. Haydi çabuk, hızlı.
Böyle ne ki bu?
Az bir canı kaldı, az bir canı kaldı, ölüyor. Haydi, ölmek üzere, işte bu. Öldürdük onu. Aha, merdiven düştü.
Allah'ım yarabbim ne yapacağım lan o merdiveni?
Şuraya tırmanacağız herhalde, başka gidiş yolu yok. Evet evet. Ama bu durumda öğrendik ki gökkuşağı zombi de suçlu ve onu da aşağı atmamız lazım. Gördünüz değil mi? Siz de zombisiniz ama size de saldırdı.
Yani bize de saldırdı. Ana kendi kanımızdaki düşmanımız bize saldırıyor. Ana biz kime güveneceğiz de bu dünyada?
Yani bence de kimseye güvenmeyin çünkü zombi zombiye saldırır mı yani? Ama insan insana saldırdığına göre zombiler de zombilere saldırabilir. Neyse. Aha, çıkışa ulaştık. Burası da bitti. Yes. Şimdi gelin çabuk gelin. Son olarak arkadaşlar gönderiyorum. Hazır mısınız?
Kerem komiser bu seferkini ben yollayacağım. Siz ikiniz yolladınız.
Dur dur, ben seni buradan çekeyim. Tamamdır. Hazırım. Haydi bas artık oraya.
Hadi bakalım. Basıyorum. Hadi görüşürüz gökkuşağı zombisi.
Ve aşağı gitti arkadaşlar.
Anam
Gökkuşağı zombi de suçluydu ve onu da aşağı yolladık. Buradaki tek iyi olan altın zombiydi. Onu da çok sevdik ve yanımıza almak istiyoruz. Zombi baba, alalım mı onu yanımıza?
Alalım onu zaten benim amcanın amcasının oğluydu bu da. Aynı alak onu.
Tamamdır, geliyor. Ve işte geldi altın zombi, adamsın adam. Sen bize saldırmadın. Sen en iyi olanlarısın. Tebrik ederim.
Vallahi bu en iyisiydi değil mi la oğlum? En akıllı zombi, altın zombi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Buradaki tüm zombilere mağaralarına indik.
Evet doğru.
Sonra kötü olanları aşağı attık. Altın zombi iyi çıktı. Altın zombi resmen altın kalpliymiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Küçük Zombi ve Zombi Baba'nın kanalları da aşağıda. Onlara da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.